bin üç yüz doksan sekiz yılı Orta Asya'nın kalbi Semerkant. Timur, gözünü Hindistan'ın zenginliklerine dikti. Amacı yalnızca ganimet değil, kudretini tüm dünyaya göstermekti. Büyük ordu onun emriyle güneye doğru harekete geçti. Delhi Sultanlığı ise karşı koymak için ordusunu topladı. Onların en büyük gücü savaş alanının devleri zırhlarla kaplı, sırtlarında kuleler taşıyan, içlerinde okçular bulunan yüz yirmiden fazla savaş fili. Filler karşısında doğrudan savaşmak intihar demekti. Timur dehasını konuşturdu, bir plan yaptı. Ordusunun önüne develer dizildi. Sırtlarına odun yığınları ve yağ tulumları bağlandı. Vakit geldiğinde bu develer ateşe verilecekti. Güneş doğarken iki ordu Delhi yakınlarında karşılaştı. Toz bulutları yükseldi, davullar ve borular gök gürültüsü gibi yankılandı. Filler ileri sürüldü, Timur'un okçuları ise yaylarını germişti ve işaret geldi. Develer ateşe verildi, çığlık çığlığa alevlerin içinde filler üzerine doğru koşmaya başladılar. Kızgın ateş ve ağır duman filler için dayanılmazdı. Devasa hayvanlar paniğe kapıldı. Kendi ordularına saldırarak safları darmadağın ettiler. O anı bekleyen Timur'un süvarileri kanatlardan hücuma geçti. Kaos içinde Delhi ordusu çözülmeye başladı. Savaş bittiğinde meydan Timur'undu. Filler ele geçirildi, hazineler toplandı. Askerleri zafer naraları atarken Timur atının üzerinde gururla duruyordu. Delhi artık düşmüştü. Delhi tarihin en yıkıcı günlerinden birini yaşadı. Timur Hindistan'da kalmadı. Hazinelerle birlikte Semerkant'a döndü. Bu zafer onun askeri dehasının ve acımasız gücünün en unutulmaz simgelerinden biri olarak tarihe geçti.